Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Metin Karakuş. Bu videoda otomatik LinkedIn'den nasıl başvuru yaparsınız onu göstereceğim size. Bir tane Python kodu hazırladım. Bu Python koduyla gece siz uyurken başvuru yapacağız. Gece yatmadan önce açacaksınız bilgisayarı, çalıştır tuşuna basacaksınız. Sabah bir bakacaksınız bin tane başvuru yapmış sizin adınıza. Bu neyi sağlayacak? Ne kadar çok başvuru yaparsanız iş alma olasılığınız o denli artacak. Bu nedenle de biz bu başvuru sayısını, oradaki hacmi arttıracağız. Bunu da otomatik başvuruyla yapacağız. Şimdi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bir tane e, GitHub repository'si hazırladım sizin için. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemli. Şimdi öncelikle size repository'den bahsedeyim. Şöyle bir repository oluşturdum. Bunun linkini ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Daha önceki videolarda Git nedir, GitHub nedir, ondan sonra e, VirtualBox nedir, VirtualBox'ın üzerine Linux'u nasıl kurarsınız onları anlatmıştım. Onları yine kanalda bulabilirsiniz. Şimdi burada bu linke geldiğinizde şurada yeşil kod kısmı var. Buna tıklayacaksınız. H T T P kısmına gelip buradan kopyalaya tıklayacaksınız. Bunu kopyaladıktan sonra VirtualBox'ımıza geçiyoruz. Linux'ümüzü açıyoruz buradan. VirtualBox'ın içerisine bir tane Linux Lite indirmiştik biz. Buradan terminali açtık. Sonra istediğiniz dosya yoluna gidebilirsiniz veya gitmeyebilirsiniz. Bulunduğu yere indirebilirsiniz. Ben genelde codes dosyasını kullanıyorum. Oraya indireceğim. Onun için dosya yoluna geçeceğim. C D codes yazdım. Dosyanın içerisine girdim. Şimdi burada dosyaları göstereyim size. Burada e, veri bilimi, e, LinkedIn e, Easy Apply kodu yok. Bunu buraya indirmiş olacağız şu kodla. Nasıl yapacağız? Git clone, şöyle clone, kopyaladığımızı yapıştırıyoruz. C T R L Shift V ile yapıştırdım buraya. Enter'ladım. Bunu indirecek. İndirsin. Daha sonra şimdi şunu tam ekran yapayım. Şurada ee, açayım tekrardan siteyi. Burada README var zaten veya aşağıya doğru inerseniz şöyle ee, göreceksiniz. Bakalım. Evet, README'nin içerisinde. README'nin içerisine girdiğinizde ilerisi güncellenmemiş. Burası niye güncellenmemiş? Niye gelmemiş buraya bilmiyorum. README M D'nin içerisinde aslında bu.
Bakalım. Evet, geldi şimdi. Şimdi burada e, şurada kullanmanız gereken kodlar var. Tamam mı? Buradaki kodları bak, mesela şunu şöylece kopyalayacaksınız birincisi. Sonra geleceksiniz terminalin içerisinde C T R L Shift V ile yapıştıracaksınız. Sonra da Enter'a basacaksınız. Şifre isteyecek. Şifreyi yazacaksınız. Çalıştıracaksınız. Bu birincisi. Bu tamamlayacak. Sonra ikinci koda geliyoruz. Bunlar kurulum işlemleri. Sonra bunu çalıştıracaksınız. Ee, bu PyEnv'yi indirecek. Sonra bunu çalıştıracaksınız. Bunlar bende hazır indirilmiş olduğu için bu ikisini çalıştırmıyorum. Siz çalıştırıp bunları yine terminalde sırayla yapacaksınız. Daha sonra Python'ın üç nokta on birinci versiyonunu indireceğiz. Yani diğer versiyonlarda da çalışır. Sıkıntı yok ama bizim genelde çalışma ortamımız üç nokta on bir. Bunu çalıştıracaksınız yine kopyalayıp. Sonra diğeri var. Bunu çalıştıracaksınız. Sonra da şunu, en sonunda bunu çalıştıracaksınız. Buraya kadar geldikten sonra da yapacağınız işlemleri anlatacağım şimdi. Çalıştı. Şu kodu yaptınız. PyEnv Activate Dev. İndirdiğimiz development ortamını aktive etti. Sonra bakın buraya L S yazdığımda burada dosyalarımı görüyorum ve dosyaların içerisinde artık LinkedIn Easy Apply da burada var. Bu kod, bu kod, bu dosyanın içerisine girmem lazım. Nasıl yapacağım onu? C D LinkedIn Easy Apply P'ye yazdım. Enter'ladım. L S yaptım. Bakın bu dosyanın içerisindeki kodlar burada var. Şimdi burada ilgili e, paketler var. O paketleri indireceğiz. Nasıl indireceğiz? Paketlerin hepsi burada requirement text'in içerisinde. Şu kodu yazmanız lazım. Burada da var zaten aynı kod. Burada pip üç veya pip install extra requirement txt. Bunu kopyaladım. Geldim buraya. C T R L Shift V ile yapıştırdım. Enter'ladım. Artık o gerekli paketlerin hepsini indirecek bizim için. Evet arkadaşlar, indirme işlemi tamamlandı. Şimdi devam edelim. Şöyle e, terminalde indirme işlemini tamamladıktan sonra artık programı kurduk. Gerekli paketleri yükledik. Şimdi birkaç değişiklik yapmamız lazım konfigürasyon dosyasında. Bunu şöyle de yapabilirsiniz aslında. Terminalden de yapabilirsiniz. C D code link LinkedIn. Bakın burada e, şu config yaml dosyası var. İsterseniz buraya vim config yaml yazıp buradan e, güncellemeleri yaparsınız. İsterseniz bir metin düzenleyicisinden açarsınız. Ben sizin ben şimdi size şey göstereceğim. Ee, daha güzel, kolay olması açısından Visual Studio Code kullanıyoruz. Onu da açtım. Visual Studio Code'da ilgili dosyaya gittiğinizde config yaml var burada. Config yaml'a geldiğinizde sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Şimdi şuraya username kısmına LinkedIn'e girerken kullandığınız e-mail'i yazacaksınız tırnak içerisinde. Sonra da parola kısmına da parolanızı yazacaksınız yine tırnak içerisinde.
Daha sonra pozisyonlar kısmı var. Pozisyon eklemek istediğinizde veya çıkarmak istediğinizde buradan silebilirsiniz. Yeni bir pozisyon ekleyeceğim. Mesela iş analisti, analisti bu şekilde yazabilirsiniz pozisyonları. Tamam. Peki lokasyonlar kısmında ne yapmanız lazım? Birden fazla lokasyon yapabilirsiniz, açabilirsiniz. Mesela remote'u açabilirim. Açmak istediğimde şöyle açabilirim. Silebilirim bunu. Şunu silebilirim. Ee, yeni ekleyebilirim vesaire. Yeni bir tane eklemek istiyorum. Ee, şöyle yaparım. Ankara yazabilirim lokasyonuna. Bu da bu şekilde. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra benim önerim European Union Economic Area açık kalsın. Remote açık kalabilir veya kapalı, kapalı bırakabilirsiniz. Şimdilik kapalı bırakayım, size öyle göstereyim. <clears throat> Bunu bu şekilde kaydedeceksiniz. Daha sonra da şuradan Easy Apply Bot'a girip bunu çalıştıracağız. Çalıştırmadan önce dikkat etmeniz gereken şey şu. Şurada aşağıda Python'ın modülleri var. Buraya tıkladıktan sonra burada bizim Development Environment'ın burada görünmesi lazım. Dev'i burada görüyorsunuz. Böyle çalıştırabilirsiniz. Bir de terminalden çalıştırmayı göstereceğim. Terminalden çalıştırmak çok daha kolay aslında. Şimdi ben parolamı kaydedeyim. Daha sonra devam edelim videoya. Evet. Parolamı kaydettim. Kapattım dosyayı. Oradan çalıştırabilirsiniz veya terminalden nasıl çalıştıracaksınız onu söyleyeyim ben size. Terminali açtınız. İlgili dosya yoluna gideceksiniz. C D code dosyasının içerisinde bizim LinkedIn Easy Apply dosyamız var. Burada dosyaları görebiliyorsunuz. Burada çalıştıracağımız dosya Easy Apply Bot P Y. Bunu nasıl çalıştıracaksınız? Şunu yapmanız lazım terminaldeyken. Pyenv activate dev yazdığınızda bakın şurada artık development ortamında olduğumu gösteriyor. Bu Python'ın e, versiyonlarından development ortamındayım. Sanal ortamdayım. Şimdi artık şu kodu çalıştırırsanız program çalışacak. Python easy E A yazdım, tab'a bastım, tamamladı kendisi. Enter'a bastım. Artık çalıştırmaya başlayacak şimdi. Görüyorsunuz e-mailimi girdi, parolamı girdi. LinkedIn'e giriş yaptı. Şunu kapatalım. Tam ekran yaptı. Şimdi de işleri arayacak artık. İş arama sayfasına gitti. Bakın yazdığım pozisyonu aradı. İlgili bölümü, e, konumu aradı. Şimdi buradaki işlerin I D'lerini alıyor ve bu I D'lere göre de ilgili başvuru sayfalarına gidecek artık. Easy Apply seçilmiş durumda zaten burada.
İlk başvurularda, ilk birkaç başvuruda bilgisayarın başında olmanız önemli arkadaşlar. LinkedIn'in sorduğu bazı sorular var. O sorulara cevap verirseniz o zaten kayıtlı oluyor o sorular. Bir daha tekrar tekrar sormuyor. Eğer kaydedilmemiş bir durum olursa, geçemezse kod oradan tıkanıp kalacaktır. Bir sonraki ilana geçecektir yani. E, yaptığı olay şu. Bir ilanda en fazla üç dakika harcıyor. Eğer üç dakika boyunca bulamazsa iş, başvuru yapamazsa geçiyor diğer ilana. Şimdi bakın, ilan sayfasını açtı artık. Bütün ilanların adreslerini aldı. Ee, bot olduğumuz LinkedIn tarafından anlaşılmasın diye scroll yapıyor. Bazı durumlarda duruyor, bekliyor. Bazen geçiyor. Bakın bu bilgiler doldurulmuş hazır. Ben birkaç e, şey için doldurmuştum. Hazır doldurulduğu için otomatikman geçiyor bunları. Bir şey yazmak istemiyorsanız nokta koyup geçebilirsiniz böyle. Bakın kendi kendine ilerliyor artık bundan sonrasını. Ve ilana başvuru yapacak. Şimdi bakın burada mesela bu gibi yerlerde tıkandı kaldı. Ee, deneyip geçebilir veya siz burada cevap verebilirsiniz. Bu yüzden ilk başvurular önemli. Mesela her ilanda bu, böyle bu kadar çok fazla soru sormuyor. Şöyle e, nokta koyup cevap verebilirsiniz. Mesela nokta, nokta, nokta yazdım. Şunu da bir tanesini seçtim mesela. Şuradan seçelim. Tamam, mister'ı seçtim. O kayıt oluyor mesela o cevaplar. Bir daha tekrar bu cevabı girmenize gerek kalmıyor zaten. LinkedIn hafızasında kalmış oluyor. Başvuruyu yaptı. Bir sonraki ilana geçecek. Sayfada aşağıya doğru kaydırıyor. Bot olduğumuz anlaşılmasın. Biraz bekliyor filan. Random bekleme süreleri var. Standart değil. Kısa üç saniye beş saniye gibi bir şey. Böyle açacaksınız bunu, bırakacaksınız, sabaha kadar başvuru yapacak. Ondan sonra e, görüşmeye çağıracaklar, davet edecekler vesaire. Mesela city kısmı bak, bunu da doldurmamışım. Bunu da dolduralım. İstanbul, Türkiye yaptım mesela. Veya diyelim ki e, şey yapmadınız, dolduramadınız, herhangi bir şey olmadı. Onu göstereyim. Mesela kapattık bunu. Discard edelim. Ne yapıyor? Durmuyor. Başka ilana geçiyor. Veya diyelim ki tıkandı. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın geçti yine başka ilana şu anda. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok bu durumda. Başvuramadığı durumda başka ilana geçecektir.
Fareyi kaydıracak. Ee, çeşitli tuşlara basabilir. Bunlarda sıkıntı yok. Böyle. Ee, umarım faydalı olur arkadaşlar. Bu, bu şekilde. Sorularınız olursa, kodla ilgili yorumlarınız olursa açıklamalara beklerim. GitHub, GitHub tarafında da e, yine yorumlarınızı yapabilirsiniz. Kodun geliştirilmesi açısından yorumlarınız varsa oradan da beklerim yorumlarınızı. Bu şekilde iş başvurularını yapabilirsiniz. Bu bir gecede bin başvuru falan yapar ortalama ve sonra da gerisi size kalmış. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.